Büyük Plan kanalından selamlar. BRICS ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın tarife politikasıyla ticari gerilimlerin, ekonomik ve politik belirsizliklerin arttığı bir dönemde haksız ve yasa dışı buldukları gümrük vergilerine tepki gösterdi. Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva'nın düzenlediği çevrim içi BRICS Liderler Zirvesi'ne Çin, Mısır, Endonezya, İran, Rusya, Güney Afrika ve Birleşik Arap Emirlikleri dahil çok sayıda üye ülke katıldı. Brezilya Devlet Başkanı Lula, zirvede isim vermeden ABD'yi işaret ederek, ülkelerimiz, haksız ve yasa dışı ticaret uygulamalarının kurbanı haline geldi. Pazarları ele geçirmek ve iç işlerine müdahale etmek için gümrük vergisi şantajı normalleştiriliyor dedi. Lula, BRICS ülkelerinin küresel GSYH'nin %40'ını, uluslararası ticaretin %26'sını ve dünya nüfusunun yaklaşık yarısını temsil ettiğini hatırlatarak, ikincil yaptırımlar, dost ülkelerle ticari ilişkilerimizi güçlendirme özgürlüğümüzü kısıtlıyor, ifadesini kullandı. Zirvede konuşan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ise, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın tarife politikasıyla ticari gerilimlerin, ekonomik ve politik belirsizliklerin arttığı bir dönemde BRICS ülkelerine çok taraflılığı savunma çağrısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Xi, bugün dünyada hegemonyacılığın, tek taraflılığın ve korumacılığın giderek arttığı belirterek, bu kritik eşikte, küresel güneyin ön safında yer alan BRICS ülkeleri, açıklık ve kapsayıcılık ruhuyla hareket ederek, çok taraflılığı ve çok taraflı ticaret sistemini birlikte savunmalı diye konuştu. ABD'yi üstü örtülü eleştiren Xi, bir ülkenin yürüttüğü ticaret savaşları ve tarife savaşları dünya ekonomisinin insicamını bozuyor, uluslararası ticaret kurallarının altını oyuyor değerlendirmesini yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de katıldığı toplantıya ilişkin Kremlin'den yapılan açıklamada, zirvede küresel ekonomik durum dikkate alınarak BRICS üyeleri arasında ticaret, ekonomi, finans, yatırım ve diğer alanlardaki işbirliğinin ele alındığı kaydedildi. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan da Batı yaptırımlarına karşı BRICS ortak cephesi oluşturulması çağrısı yaparken yaptırım politikalarının bağımsız ülkelerin ulusal çıkarlarını tehdit ettiğini, küresel işbirliğini baltaladığını ve sürdürülebilir kalkınmayı imkansız hale getirdiğini söyledi.